Konya polisinin kent genelinde gerçekleştirdiği koronavirüs denetimleri devam ediyor. Koronavirüs kurallarını ihlal ettiği tespit edilenler cezadan kaçamadı. Kent genelinde gerçekleştirilen denetimlerde üç yüz on beş berber, kuaför, güzellik merkezi, yirmi bir A V M ve iki yüz yetmiş yedi A V M içi işletme, seksen üç ticari taksi, yirmi altı taksi durağı, on yedi pazar yeri, yüz on sekiz şehir içi ve şehirler arası toplu ulaşım aracı, dört yüz altmış dokuz hususi araç, iki yüz kırk yedi kahvehane, kıraathane, bir hamam, dört yüz doksan beş lokanta, restoran, kafe, yedi spor merkezi, otuz park, piknik mesire alanı, kırk iki konaklama tesisi, otuz sekiz çay bahçesi, dört dernek lokali, on iki nikah ve düğün yeri, kırk bir internet kafe, salon ve elektronik oyun yeri, iki sinema, tiyatro ve diğer kültürel aktivite yeri, iki luna park ve tematik park, yirmi üç ganyan bayi, yüz elli dört cami, on halı saha ile on bilardo salonu denetlendi. Denetimlerde toplamda altmış altı şahsa maske takmamaktan elli dokuz bin dört yüz lira, dört kişiye karantina kuralına uymamaktan on iki bin altı yüz lira, on dokuz şahsa ise fiziki mesafe kuralına uymamaktan otuz bir bin iki yüz lira para cezası uygulandı. on dokuz araçsa trafikten men edildi.